<laughs> Osurdum.
Allah belanı versin. İnsan değilsin.
Ya benim çişim var iki saattir işim
Şey gel amına koyayım. O, o
Öf çok. Sanki Mert'i sikiyormuş gibi böyle yapıyor. Sanki arka.
diyeceksin. Siktir diye geri çıkacaksın.
Oo yala yavrum.
Buradan Hazal çıkacak, tamam mı?
Siktir sapık.
Çıksana sen.
Yalnız bir şey
Ulan can verdim
Hazal neredesin
söyleyeyim mi?
burada be.
lan?
Sıkıştım amına kodum, çıkamıyorum.
Ciddi misin?
Orospu çocuğu gör dizim burada, ben böyle. Ne çağırıyorsunuz lan amına koduklarım? Ne çağırıyorsunuz sabahtan beri?
Tamam ya.
Yetti gayrı, canıma değdi ya.
Yetti gayrı canıma değdi. <laughs>
Gerizekalı, o kadar bağırma lan.
Pezevengin çocuğu. Hemen bir kız çıkartmazsan senin gırtlağını keserim. Kızlar kızlar gelen mi yanağınızdan öpem mi siz ana?
Yanağınızdan öpen bir bana.
Hazal. Senin amına koyayım, çakmağı ne yaptın?
Ya amına koyayım. Amına koyayım.
Ebenizin amı. Ben burada oyun yapıyorum ya.
Ananı şunu bana.
Sen sabıkalısın, senin amına koyarım.
Yeter. Orospu çocuğu bağıra bağıra.
Yok dur bir dakika dur.
Bıktım lan senden.
Sus lan sus.
Amcık.
Bana bak, benim hanımımla böyle uğraşma.
Çokmam nerede? Ölse benden bilecek ölse. Bu böyle. Hadi bak.
Buradan çıkar.
Gel buraya.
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 Çıkar.
Gel buraya.